Efendim iyi akşamlar babacığım.
İyi akşamlar oğlum, iyi akşamlar.
Geldi bizim meymenetsiz damat. Ya yok, ben kesin sınavımı bu dünyada veriyorum ya. Artık anladım bunu yani.
Cemal.
Cemal yeter ya. Geç çocuğum, geç otur hadi.
Sağ olun efendim.
Gel annem sen gel. Gel babana bakma.
Pembe, senin hoca işi tamam.
Ne hocası lan? Spor hocası falan mı?
Yok babacığım. Efendim şöyle, Pembe annesine zerafet dersi aldırmak istiyor.
Ne?
Benden rica etti, evet efendim. Ben de bir hoca buldum, sağ olsun adam kabul etti.
Zerafet dersin ne lan? Oğlum Hasibe o hocayı var ya mesleğinden soğutur ya.
<laughs> Bir dakika. Şimdi Hasibe küçük hanımefendi mi olacak? Yok artık bomba.
Ay Pembe. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu. <laughs> Hasibe ve zerafet dersi. Kız senin işin yok vallahi aşkına. Kız senin anan. <laughs> Ümitsiz vakayı.
Ya anneme dalga geçip suratıma gülmeniz ayıp değil mi?
Heh.
Bence çok ayıp. Siz de bir iki ders alsanız fena olmaz.
Aa!
Bak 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 laflara bak.
Bozuldu haspa. <laughs> Kız ne dedik?
Daha ne diyeceksiniz ya anne? Kız haklı. Hayır sonra bu evden gidelim deyince de kızıyorsunuz. Allah Allah ya. Ya yemin ederim benim aile huzurumu siz bozuyorsunuz ha.
Yürü git lan.
Terbiyesizleşme, elimizde büyüdün.
Vallahi inanamıyorum. Aha bu çocuğu ben doğurdum ama bu çocuğa inanamıyorum.
Dur anacığım dur, dur bir aklıma geldi lafımı unutma. Damat. Bu hocanın parasını kim verecek acaba?
Ay evet.
Şöyle oldu babacığım. Faturayı şirkete kestirdim. Çünkü İsmet öder diye düşündüm o bakımdan, onun eşi.
Oh. Bak yemin olsun bizi batıracak bunlar.
Oh.
Lan oğlum Allah cezanızı vermesin lan sizin. İnsafsızlar. Oy.
Cemal sinirlenme aşkım.